Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim de en çok sevdiğim kışlık ezme tarifini paylaşıyorum. Gerçekten o kadar güzel bir tarif ki her sofraya da çok yakışıyor. Eğer hala bu tarifi denemediyseniz mutlaka denemelisiniz. Kahvaltıdan tutun da et yemeklerinin yanına, pilavların yanına, çay saatlerine bile çok yakışan harika bir tarif. Ben de şimdi sizlere tam ölçüsüyle harika bir ezme tarifi vereceğim. İnşallah denersiniz. Gördüğünüz gibi ezmem için gerekli olan sebzeler dört kilogram domates, iki yüz elli gram cin biber, iki yüz elli gram yeşil biber, bir demet maydanoz ve iki baş sarımsağım var. Bunlar sadece sebzeler. Gördüğünüz gibi büyükçe bir kabın içerisine domateslerimi rendenin büyük gözüyle rendeliyorum. Dilerseniz domatesleri rondodan da çekebilirsiniz. Rondodan çekenler de var. Fakat ben rendelemeyi tercih ediyorum. Domateslerinizi rondodan çektiğiniz zaman daha fazla sulanmış bir ezmeniz olmuş oluyor. Ama rendelediğiniz zaman daha e, tane tane bir ezmeniz oluyor. O yüzden ben rendelemenizi tavsiye ediyorum. Biraz yorucu olacak ama e, yorulduğunuzda değecek inanın. Bütün domateslerimi gördüğünüz gibi rendeleyerek bitiriyorum. Domateslerimi rendeledim, bitirdim. Şimdi iki baş sarımsağımı da rendenin küçük gözüyle rendeliyorum. Aslında sarımsağı da her zaman doğruyordum ama bu sefer rendeledim. Sizler de dilerseniz elinizde küçük küçük doğrayabilirsiniz veya bu şekilde rendeleyebilirsiniz. Sivri biberlerimin de çekirdeklerini temizledim ve ortadan ikiye kestim. Gördüğünüz gibi onları da bıçakla ince ince doğruyorum. Sizler dilerseniz biberleri de robottan çekebilirsiniz ama ben elimde doğramayı tercih ediyorum daha güzel olduğu için.
Bu ezmeyi yaparken gördüğünüz gibi sadece acı biberlerimi doğrayıcıdan çekeceğim. Acı oldukları için elimde uğraşmak istemiyorum. E, dilerseniz bunları da yine elinizde doğrayabilirsiniz. Dilerseniz benim gibi doğrayıcıda da çekebilirsiniz. Acı biberlerimi de doğrayıcıdan çektikten sonra bir demet maydanozumu da elimde ince ince doğruyorum. Elimde doğrayarak bütün malzemelerimi hazırladıktan sonra rendelemiş olduğum domatesimin ve sarımsağımın içerisine hazırlamış olduğum malzemelerimi ilave ediyorum. Doğradığım maydanozu, robottan çekmiş olduğum acı biberimi ve elimde doğradığım yeşil sivri biberlerimi ilave ediyorum. Daha sonra içerisine bir buçuk su bardağı üzüm sirkesi, bir su bardağı zeytinyağı, üç yemek kaşığı tepeleme kaya tuzu ilave ediyorum. Ben tuzun bir kaşığını da Himalaya tuzu ilave ettim. Siz dilerseniz üçünü de kaya tuzu ile olarak ilave edebilirsiniz. İlla Himalaya tuzu ilave etmenize gerek yok. Daha sonra bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kışlık domates ezmemiz artık hazır. Gerçekten harika bir tarif. Buradaki püf noktası arkadaşlar, bir gün boyunca bu kabın içerisinde ezmemiz kalacak ve ara ara karıştıracağız. İçindeki bütün e, sebzelerin, tuzun, sirkenin lezzeti birbirine geçsin diye asla hemen kavanoza doldurmuyoruz. Bir gün boyunca bekletiyorum bu şekilde ve ara ara karıştırıyorum ki bütün lezzetler birbirine geçsin diye. Daha sonra kavanozlara dolduruyorum ve buzdolabında saklıyorum. İki gün sonra tüketebilirsiniz. Gerçekten harika bir tarif. Bu tarif domates ezmesi olduğu için, domates biraz çabuk asitlendiği için mutlaka buzdolabında saklamanızı tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara da kolaylıklar diliyorum. Bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.